Merhaba, ben Profesör Doktor Ataç Çelik. Tıp Fakültesi Kardiyoloji Bölümünde öğretim üyesiyim. Sizlere şu an üniversite hastanemizin kalp kateterizasyonu laboratuvarından sesleniyorum. Burada özellikle kalp anjiyosu ve damar anjiyosu işlemleri yapılmakta. Kalp anjiyosunda kalbin damarları görüntüleniyor ve darlıklar veya açılması gereken damar balon işlemi veya stent işlemiyle açılıyor. Bunun yanında şah damarı anjiyosu ve tıkalı olan şah damarına stent takma işlemi, alt bacak damarlarındaki darlıklara balon veya stent işlemleri ya da genişleyen aort damarına kaplı stent takarak daraltma işlemleri yapılabiliyor. Stent işlemlerinin yanı sıra geçici veya kalıcı kalp pili yine işlemlerimiz arasında yer alıyor. Ameliyatsız bir şekilde kalp kapak darlığının balonla açılması veyahut da kalp deliklerinin ameliyatsız bir şekilde kapatılması işlemlerimizin arasında. Bunların yanında bazı özellikli kalp işlemleri yapılabilmekte. Planlı bir şekilde tıkalı olan ve uzun süreli tıkalı olan kalp damarlarının açılma işlemi ya da ana koroner damar ve ek olarak bifurkasyon dediğimiz yani çatallanma yerlerine stent işlemleri özellikli işlem olarak yapılabilmekte. Bunları yapmak için tecrübeli doktor ve ekibin yanı sıra teknik desteğimizin de mutlaka olması lazım. Bu bağlamda kullandığımız damar içi ultrason işlemi, kalbin damarlarının ultrasonla görüntülenme işlemi sayesinde takılan stentin daha sağlıklı ve yandaş sorunların, istenmeyen sorunların daha az olmasını sağlamakta. Son zamanlarda, özellikle son bir yıl içerisinde yapmaya başladığımız özel bir işlemden bahsetmek istiyorum. TAVI işlemi. Bu işlem aort kapağının ameliyatsız olarak stentli bir kapakla yer değiştirme işlemi. Ameliyatsız olarak yapılan bu işlem, yani genel anestezi yapılmadan ve göğüs kafesi açılmadan yapılıyor. Bu sayede hastalar işlemden bir gün sonra bile taburcu olabiliyor. Daha az enfeksiyon, daha az ölüm neticelendiriliyor. Tabii her hasta buna uygun değil. Bunun için gerekli radyolojik tetkikler ve ölçümler yapılmalı ve ona göre uygun hastalar belirlenmeli. Daha sağlıklı bir kalp yaşamı için hepinizi hastanemize hizmet almaya bekliyoruz. Teşekkür ederim.